Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Ben bundan uzakta tutuyorum usta. Her insanın sevmediği şeyler var. Pastırma da maalesef pek aram yok benim.
Bu senin sevdiğin şeylerin içinde değil mi? Öyle mi oluyor?
Sevmediğim şeyler arasında.
<laughs>
Ee, ama problem yok. Sonuçta arkadaşların gönlü olsun, afiyet şeker olsun.
Evet.
Evet, pastırmalı şeker fasulye için beş yüz gram şeker fasulye, yüz gram pastırma, bir adet kuru soğan, bir yemek kaşığı salça, iki diş sarımsak, üç adet domates, üç adet biber, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, karabiber ve pul biber kullanacağız bu güzel yemek için. Evet, pastırmalı şeker fasulye dedik.
Evet.
Pastırma varsa yapın, yoksa yapmanıza gerek yok.
Evet.
Öyle değil mi usta?
E, yoksa içine ne koyabilirsiniz? İsterseniz patates, havuç koyup sebzeli de yapabilirsiniz. Bol domates, biber de koyabilirsiniz.
Harika olur.
Elinizde varsa kıyma da kullanabilirsiniz. Güzelce e, kuşbaşı et varsa onu da koyabilirsiniz. Ama yoksa da hiçbir şey de kullanmanıza gerek yok. Sadece salçasını, soğanı güzelce ayarlayın. Suyunu verin ve sadece bol domates, biber de verebilirsiniz sevgili izleyicilerimiz.
Evet.
Şöyle şeker gibi bir tane de tenceremizi getirdik.
Ayrıca usta biliyorsun zaten e, fasulyenin kendine has olan vitamin değeri de etle birebir olduğu için, eşdeğer olduğu için tek başına bile senin dediğin şekilde yapsalar bence zaten vitaminini alacaklardır.
Etle eşdeğer, evet aynen. Aynen öyle.
Sebzeli yapabilirler. Sade salçalı olabilir.
Salçalı olabilir. Evet, yani o artık onların zevkine kalmış bir şey, nasıl isterse.
Evet.
Ha, olabilir, belki vejeteryan da olabilir. O zaman hiç et kullanmanıza gerek yok. Sadece soğanınızı kavurun, sarımsağı atın ve ondan sonra salçanızı, baharatınızı güzelce ilave ettikten sonra suyunu verin. Güzelce piştikten sonra bol domates, biber atın. Yemeğiniz harika olacak sevgili izleyicilerimiz.
Evet, inşallah. Hadi bakalım, Bismillah diyoruz ve başlıyoruz sevgili izleyenlerimiz.
Evet. Şöyle. Tenceremizi ocağa koyduk. Şöyle içine az bir şey sıvı yağımızı ilave yaptık. Şimdi yavaş yavaş o ısınsın sevgili izleyicilerimiz. Biz de şöyle soğanlarımızı, iki adet soğanımızı küçük küçük doğrayalım. Bu arada Ramazan da geldi gitti değil mi Ayşegül Hanım?
Evet, soğanlar da geldi gitti. Tamı tamına sekiz, sekiz gün kaldı.
sekiz gün kaldı, evet.
Ee, evet, gerçi bu sayanlar hasretten mi, özlemden mi sayıyor, yoksa bir an önce bitsin diye mi sayıyorlar? Onu artık bilemeyeceğim ama tabii ki tadı, tadına hakikaten doyum olmuyor. Bir de biliyorsun usta, Ramazan geliyor. Hep işte böyle e, çok var, zorlanıyoruz, şöyleyiz, böyleyiz. İster istemez böyle artık hani şikayetlerde bulunuyoruz bazen. Ama gittiği zaman da nasıl bir hüzün, nasıl bir veda, nasıl böyle bir üzüntü sarıyor bizleri.
Hele o Ramazan'dan sonra çıkıyoruz ya bayramda.
Ya şimdi evet o öyle de şimdi bir de şöyle bir durum var. Keşke bir sene boyunca biz oruçlu olsak da inan ki şu televizyonlarda, ekranlarda veya da o internet üzerine gazetelerde gördüğümüz olayları görmesek.
Aynen öyle.
İnan ki ben e, o gün siz bir resim yayınlamışsınız. Ben iki gece e, kendime gelemedim. Hele o çocukları o halde görmem.
Doğru.
Yani inan ki çok zor. Keşke biz bir sene boyunca oruç tutsak da o bizim din kardeşlerimiz, o bizim evlatlarımız, yavrularımız, çocuklarımız o halde olmasa. E, ağzında emzikle üzerine bombalar mı, mermiler mi dersin? İnan ki çok zor bir şey. Keşke biz bir sene boyunca oruç tutsak da bu olaylar başımıza gelmese sevgili izleyicilerimiz. Ben çok üzülüyorum hakikaten.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsunuz. Evet. Biz ne kadar tabii üzülsek de, ne kadar yakınsak da, ne kadar dua etsek de, ne kadar anlatsak da inanın ateş düştüğü yeri yakıyor.
Düştüğü yere yakın.
Hiçbir zaman onlar kadar olamayız. Hiçbir zaman onların hissettiklerini hissedemeyiz. Yaşadıkları acıları yaşayamayız. Tarif edilmez bir acı, tarif edilmez bir yokluk.
Evet. Allahu Teala kimseye yaşatmasın ya Rabbim.
Amin.
Yani çok zor, hele bir de evlat acısı.
Rabbim. Evet.
Cenab-ı Mevlam kimse yara, e, kimse yaşatmasın sevgili izleyicilerimiz.
Rabbim inşallah zalimin zulmü yanına kalmayacak.
Hakikaten çok zor. İnşallah. İnan ki çok zor yani. Biz de bu halde gördüğüm zaman bu kadar üzülüyorsak o insanların halini evet yani düşünmek lazım.
Tabii, tabii, tabii.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Şöyle soğanlarımızı tenceremize koyduk. Yavaş yavaş soğanlarımız pembeleşince kadar kavrulsun. Biz de şöyle üç diş sarımsağımızı alalım. Sarımsağımızı da güzelce <clears throat> bir doğrayacağız şöyle. Doğrayalım. Ondan sonra onu da içine ilave yapalım. Beraber güzelce bir kavuracağız. Hakikaten de insanlar, e, insan çok üzülüyor değil mi Ayşegül Hanım? Yani e, her ne hikmetse, her ne oluyorsa hep de Müslüman ülkelerin başında oluyor. Hep de Müslüman ülkelerin başında dönen bir olay oluyor.
Aynen öyle. Ben mesela hani bazen böyle hepimiz insanız tabii ki, kimse mükemmel değil, kimse dört dörtlük değil, olamayız kesinlikle zaten. Ama şey var usta, hani böyle diyoruz susuzuz, açız, yakınıyoruz bazen böyle hani şikayet ediyoruz haliyle tabii ki.
Evet.
İnanın var ya böyle her sofraya oturduğumda böyle düşünüyorum, diyorum ki o kadar bu Afrika'daki insanlar, Somali'deki kardeşlerimiz var, aç susuz, bir ekmeğe muhtaç, kirli kirli suları içiyorlar. Biz ise böyle var ya susadığımız zaman, aynen öyle, susadığımız zaman ne yapıyoruz?
Kirli suyu da bulamıyor ki. Kirli suyu bulamıyor ki yani Ayşegül Hanım. Yani kirli suyu bulsa
Ee, gidiyoruz markete, envai çeşit meyve sularından tutun, meşrubatlardan soğuk soğuk böyle. Diyoruz ki ay işte böyle susadım, kana kana içeyim, içimi serinleteyim diye. Hiç böyle düşüne, düşünüyor musunuz? Tabii düşünüyoruz ama düşüncede kalıyor her şey. İcraate tabii ki yani ne yapabiliriz bilmiyorum. Ben de ne yapabiliriz? Elimizden geldiğince yardım kuruluşlarımız var tabii ki. Yapabiliyorsak yine maddi şekilde yardım edelim. Yapamıyorsak yine bol bol dua edelim.
Ee, onların çektikleri, onların yaşadıkları muhakkak bizden de sorulacak.
Aynen öyle.
Komşusu tokken, kendisi e, evet, komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildir.
Kendisi tok yatan bizden değil.
Bu sadece kapı komşunuzu tabii ki kastetmiyor bu laflar, bu sözler, bu güzel şeyler. Müslüman olan kardeşlerimiz aynı toprak üzerinde, dünya üzerinde yaşayan her kardeşimizden unutmayın sorumluyuz. Doğru değil mi usta?
Evet, aynen öyle.
Sorumluyuz. Hepsinden sorumluyuz.
Çünkü biz bugün onlara göz yumarsak Allah göstermesin yarın bizim başımıza da gelebilir. Onun için göz yummamak lazım. Gerçi elimizden ne gelir? Elimize de hiçbir şey gelmez. Yapacak bir şey yok ama sadece bol bol dua edeceğiz.
Evet.
Allah'a havale edeceğiz yani. Bizim biz kul olduğumuz halde bu kadar acınıyorsa, bu kadar e, zorumuza gidiyorsa, bu kadar dertleniyorsak Allahu Teala kurban olduğu onun da mutlaka bir hesabı vardır, bir kitabı vardır.
Tabii ki. Tabii ki.
Biliyorsun Peygamber Aleyhisselam'ın bir duası vardı. Ya Rabbim benim ümmetimi benden sonra helak etme. Kim bilir belki o dua olmasa belki çok helaklar da olabilirdi. Çok şeyler oldu ama bunu düşünen insanlar nadirdir.
Tabii, tabii.
Belki de yok diye şey yapabiliriz sevgili izleyiciler.
Doğru söylüyorsunuz.
Evet, şimdi sevgili izleyicilerimiz şöyle yemeğimizi tekrardan bir anlatalım. Ne yaptık? Şöyle soğanımızı tenceremize koyduk. Güzelce soğanlarımız pembeleşince kadar kavruldu. İçine sarımsaklarımızı ilave yaptık. Ve şöyle biliyorsunuz soğanla beraber iki adet biberi biz kavurduğumuz zaman onların kendi aroması çok güzel bir tadı var ve onu yemeğe verecektir. Biz de şimdi iki adet biberimizi de şöyle doğrayalım. Onu da içine ilave edelim güzelce. Ondan sonra
Evet. Bu arada e, usta bir bilgi paylaşalım istersen sevgili izleyenlerimizle.
yavaş yavaş kavrulsun.
Soğan kavurduğunuz zaman biliyorsunuz soğan biraz çabuk kararan bir sebze olduğu için kavururken özellikle çabuk kararmasını istemiyorsanız veya çok kararmasını istemiyorsanız ne yapabilirsiniz? Üzerine kavururken biraz un serpebilirsiniz. Böylelikle soğanın çok kararmadığını, yanmadığını göreceksiniz. Bu da öyle ufak bir bilgiydi.
Evet. Şöyle biberler de ilave yaptık. Beraber biberler de bir kavrulsun. Şöyle o kavrulurken biz de şöyle güzelce bir salçamızı içine ilave ediyoruz.
Evet, soğanları kavurduk. Üzerine biberleri koyduk.
Evet.
Sonrasında salçamızı ilave ettik. Yine salçayı, soğanı ve biberi hep beraber ne yapıyoruz? Güzel bir şekilde şu an kavuruyoruz.
Evet, şöyle az bir şey de pul biberimizi içine ilave yapalım. Şöyle az bir şey de tabii.
Evet, hem renk katsın hem de lezzet versin değil mi?
Şöyle az bir şey de karabiberimizi de içine ilave edelim sevgili izleyicilerimiz. Beraber güzelce bir
Şöyle kavuralım.
kavrulsun.
Güzel bir gün bir şeker fasulye yapacağız.
Evet, şeker fasulye yaptığımız normal diğer kuru fasulyelerden biraz daha böyle küçük ve yuvarlak, böyle misket şeklinde oluyor. Tadı da çok güzel, şeker gibi oluyor değil mi?
Evet, aynen öyle, aynen öyle.
Görüntüsüyle tadıyla da şeker gibi bir yemek olacak inşallah.
Evet, şöyle suyumuzu verelim sevgili izleyicilerimiz. Suyu çok fazla vermenize gerek yok. Eğer sonradan gerekirse bir daha verirsiniz. Şöyle hafif bir su verelim, beraber kaynasın.
Evet. Ama usta şunu da belirtelim. Verecekleri su sıcak olacak.
Sıcak olması lazım.
Tabii. Ee, hani derler sıcak aşa soğuk su eklenmez.
Evet, aynen öyle.
Öyle değil mi? Bu sefer yemeğinizin tadı da lezzeti de güzel olmaz. Birçok şeyi burada öğrendik, öğreniyoruz gerçekten. Ustalarımız sağ olsunlar bizlere güzel bilgiler öğretiyorlar. Ee, ben hakikaten inanın evde yaptığım birçok yemeğin burada aslında ne kadar farklı bir şekilde pişirildi, pişirildiğini ve lezzetine lezzet katıldığını gördüm. Çoğu şeyi belki de burada öğrendim diyorum. Yani unuttuğumuz bu klasik pişirmelerden, hani pişirme yöntemlerinden çok daha farklı şeyler öğrendim ben burada.
Yöntemlerinden evet.
İnşallah yine izleyenlerimiz de
Aslında biz e, yemeğin ne kadar çabuk kısa sürede pişirileceğini veyahut da pratik püf noktalarını nedir, nasıl yapılması gerektiğini biz burada onları vurguluyoruz, onları anlatıyoruz. İnşallah sevgili izleyicilerimiz de aynısını yapıp aynısını uygulayıp evde yiyorlardır. Şöyle sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Biz şimdi bir daha anlatalım. Önce soğanlarımızı pembeleşinceye kadar kavurduk. Sarımsağımızı içine ilave yaptık. Ve iki yemek kaşığı kadar salçamızı içine ilave yaptık. Salçamızı güzelce kavurduktan sonra tuz, karabiber, pul biber ve az bir şey de kekik içine ilave ettikten sonra şöyle sıcak suyumuzu verdik ve şu anda kaynamaya bıraktık. Ve şimdi ben sevgili izleyicilerimiz güzelce bu kaynarken kuru fasulyemi zaten ben kaynatmıştım. O şu anda hazır. Altını şöyle kapattık. Şu anda dinleniyor.
bir ön haşlama yapıyoruz değil mi usta?
Ön, ön haşlama, çok fazla da haşlamaya gerek yok.
Hı hı.
Şeker fasulye zaten çabuk pişiyor. Şöyle kapağını kapatalım. Şimdi o yavaş yavaş pişerken ben de şöyle domateslerden alayım. Biraz domates doğrayacağım.
Evet, fasulyeyi zaten artık biliyorsunuz. Burada zaman zaman ne yaptık? Sizlere anlattık, ustamız anlattı. Fasulyenin güzel böyle kabarması, şişmesi için, yumuşaması için ne yapacaksınız? Özellikle e, şey içme suyu, öyle değil mi usta?
Evet, içme suyu hazır.
İçme suyu, yani musluk suyundan kesinlikle ne yapmıyoruz? Suda bekletmiyoruz. Eğer temiz içtiğimiz sularla ıslatırsak fasulyeyi çok daha güzel verim alacağız, daha güzel sonuçlar alacağız. O zaman fasulyemiz böyle çok güzel bir şekilde hem kabaracak hem de ne olacak? Yumuşayacak tabii ki. İnşallah buna da dikkat edelim.
Evet.
Bir gün bekletelim. Beklettikten sonra güzel suyunu süzelim. Sonra yine temiz su dolduralım üzerine. Şöyle bir haşlayalım. Haşladım, haşladığımız suyu da bir dökelim. Ve biliyorsunuz fasulye her olan bir şey. Yani herkes de bunu yapıyor. Biraz e, gaz problemi yapıyor. Öyle değil mi usta? Haşladığınız zaman ama haşladığınız zaman kesinlikle bu problem olmayacak. Ortadan kalkacak.
Evet, güzelce haşladık.
Hatta yapabilirlerse ben iki defa falan haşlıyorum usta. İyice böyle o e, hakikaten böyle bizlerde oluşturduğu gaz problemi gitsin diye.
İki defa haşlıyorum, suyunu döküyorum, sonra tencereye ilave ediyorum.
İki defa haşladıktan sonra tencere.
Evet. Ha, bir defa da yeterli ama biraz daha böyle daha etkili olsun diye e, benim gibi böyle biraz pimpirikliyseniz <laughs> onu iki defa haşlamanıza fayda var.
Evet, bir defa. Evet. Şöyle sevgili izleyicilerimiz, güzelce ne yaptık? Domateslerimizi doğradık. Domateslerimizi şöyle küçük bir kaba alalım. Ve şimdi de biraz da biber doğrayacağız yemeğimiz için. Evet, şöyle birkaç tane biber alalım. Şöyle devam edelim güzelce.
Evet, gidiyor dedik.
Evet, şöyle bir çekirdeklerini alalım. Evet.
Evet usta, hüzünlüyüz.
Gidiyoruz. Ya, e, yani inan ki çok yo şey çok üzüldü hakikaten.
Hakikaten hüzünlüyüz. Bakın şaka bir yana. E, çünkü şöyle bir şey var usta.
Çok
Ramazan'da hep e, dedik ya, manevi bir hava geliyor insanlara. İnsanlar böyle kendilerini bazı şeylerden frenliyorlar. İşte daha böyle bir ibadetlerine sarılıyorlar.
masumlaşıyoruz değil mi? <laughs>
Aynen öyle. Masumlaşıyorlar. Gönül kırmamaya dikkat etmeye çalışıyorlar en azından. Ama e, hani derler ya, o aydan çıktığımız zaman sanki tamam o aya biz girdik, yaşadık, yapacağımızı yaptık, bayrama kavuştuk. Üç gün bayramdan sonra maalesef bazen biz insanlar kendimizi unutup yine eski halimize bürünebiliyoruz. İnşallah bu hal olmasın.
İnşallah.
İnşallah bu hal devam etsin. Ee, yine bu şekilde güzel bir şekilde. Gerçi hepimiz insanız, unutuyoruz, yanılıyoruz. Ve insan <coughs> ne demek insan? İnsan Arapça neseden gelen bir e, kelime, bir de şey, kelime anlamı nese unutmak ve yanılmak tabii ki. Hepimiz için geçerli bu. İnsan unutan ve yanılan bir varlıktır. Ama ne olursa olsun yine de e, değerlerimizi, maneviyatımızı unutmayalım kesinlikle. Hani diyor ya Peygamber Efendimizin çok güzel bir hadis-i şerifi var. Eğer diyor Ramazan ayının ne kadar güzel bir ay olduğunu bilseydiniz Rabbinize dua ederdiniz bütün aylar Ramazan ayı olsun diye. Ee, evet, bilincine varalım inşallah bunun.
Evet.
Bütün aylar Ramazan ayı gibi yaşamak da bizim elimizde olan bir şey. Öyle değil mi?
Aslında bizim elimizde.
Her şey insanda bitiyor, içimizde bitiyor, isteklerimizde bitiyor.
Evet, doğru.
Eğer biz nefsimize uyarsak, nefsimizi efendimiz edersek ne yaparız? Tabii ki Ramazan'ın maneviyatına ne varırız ne de bunun hakikaten böyle bilincine varabiliriz. Her zaman yine böyle gözümüz kapalı, kör, sağır bir şekilde yaşamaya devam ederiz.
Ramazan'da biliyorsunuz şeytanı bile e, naleti Allah-u Teala ne yapıyor? Bağlıyor ki insanlara zarar vermesin.
Tabii şeytanlar bağlanıyor, şeytanlar bağlanıyor.
İnsanlar bile insanlar bile birbirine zarar vermesin. Gerçi Ramazan ayı o kadar mübarek bir ay. Onun için Ramazan ayında en azından birbirimize çok saygılı olmamız lazım. Birbirimizi kırmamamız lazım. Birbirimizi üzmememiz lazım.
Kesinlikle öyle.
Geçen gün e, yolda gidiyorum Ayşegül Hanım.
İki tane araç artık birbirlerine hareket mi yapmışlar, ne yapmışlar? Mecburi bir araç öne girdi, öbürü de şey yaptı, el kol hareket yaptı gitti. Öbürü şey yapacak, yani adamı yakalasa öldürecek, hemen önüne kessin arabayı. Ya dedim yazık dedim ya dedim Ramazan ayında dedim ne yapıyorsun?
Evet, bir gerginlik değil mi insanlarda?
Yani dört kişi, evet dört kişi adamı yakalasa inan ki orada kim bilir belki ya öldürecek ya şey yapacak. Önüne hemen araba önüne kırdım. Abi dedim yapmayın ya dedim, yazık günah ya dedim. Tam olabilir belki oruçtur şeydir.
Evet, hakikaten doğru.
İnan ki yani biz ne kadar şey olmuş, en ufak şeyi ne kadar çok büyütüyoruz, ne kadar çok şey yapıyoruz.
Hemen böyle sinirlenmeye, asabilenmeye bahanemiz çok.
Evet.
Öyle değil mi?
Aynen öyle.
Sen yine onu diyorsun, ben ne gördüm? Ee, arabada gidiyorum var ya, inip neredeyse diyecektim ki siz insan değilsiniz ya. Usta çöpçüyü oturtmuşlar, zavallı adam herhalde mağazanın önünü silerken bir yerimi süpürmemiş, yalan olmasın. Tam böyle anlayamadım olayı. Nasıl tekme tokat girişmişler, girişiyorlar. Böyle akşam saat yedi gibiydi. Tam böyle iftara, iftar şeylerine, saatlerine girdiğimizde kasıklarına kasıklarına tekmelerle vuruyorlar ya. Böyle bir insafsızlık olabilir mi? Hiç böyle insanlarımızda hakikaten böyle şey kalmamış ya, korku kalmamış, maneviyat kalmamış, bilmiyorum. Yazıklar olsun. Kul hakkı denen bir şey var. Ve e, usta bir konuya değinmek istiyorum bugün. Hakikaten inşallah bu değineceğim konu hani derler mesaj yerine gider. Şimdi bakın biz Müslümanlar belki yaşantımızla, sözlerimizle örnek olmaya çalışıyoruz ama hani derler ya haşa haşa gene bakın tövbe ya Rabbim. Hani der Allah'tan çok Allahçılık yapıyoruz bazen. Lütfen hiç kimse kimseye ahkam kesmesin. Tamam tabii ki bildiklerimizi birbirimize anlatalım. Ama unutmayalım bazı insanlar geçmişlerinde hatalar yapabilirler. Bazı insanlar belki hani derler ya o maneviyata ermemiş olabilir, dinle ilgili bilgisi yoktur, Allah sevgini bil-, sevgisini bilmiyordur. Geçmişinde yaptığı hataları eğer bir insan hakikaten unutup üzerine çizgi çekip yeni bir sayfa açmışsa geçmişini sürekli önüne getirmemek lazım. Öyle değil mi?
Evet, yok öyle onunla bazı onu onu he, Allah Allah şey yapma, bağlaştırmıyorum da evet ha, yanlış şey yapmış, evet evet.
Hatalar insanlar içindir. Ha, ama hayır neyi demek istiyorum biliyor musunuz? Bazı Müslümanlar o kadar çok böyle ahkam kesiyorlar ki sanki din onların, Allah onların, doğruyu bir tek onlar biliyorlar. Bırakın da herkes zaten dinini yaşamaya çalışıyor. Herkes bildiğini biliyor. Anlatacağınız ve söyleyeceğiniz, uyaracağınız bir şey varsa güzel bir üsluple, güzel bir dille, öyle değil mi?
Evet.
Ne diyoruz biz? İslam hoşgörüdür. Müslüman hoşgörülü olmalı, güzel anlatmalı, müjdeleyici olmalı, yargılamamalı, aşağılamamalı. Çünkü neden? Hakikaten bugün böyle çok üzüldüğüm bir konu oldu. Tabii ki bunu açıklamak istemiyorum sizlere. Birbirimizi uyardığımız zaman haddimizi bilelim, haddimizi aşmayalım. Çünkü neden? Kul hakkına giriyorsun. Kul hakkına giriyorsun. Hiç güzel bir şey değil bu.
Buna inşallah dikkat ederiz.
Evet ya e, bir kişi yanlış, bir iki kişi yanlış yaptı diye şey yapmamak lazım da şöyle.
Ee, bir iki hayır yani o e, hani böyle bir zümre var ya, biz böyle çok dindarız, çok böyle her şeyi biliyoruz diye ahkam kesenler, sanki din bir tek onların, ibadet bir tek onların.
Evet.
Hiçbir şey sizin değil, hiç, din kimsenin tek elinde değil. Din bütün insanlar içindir. Günahıyla, sevabıyla Allah ile kul arasına girilmeyecek e, noktalar vardır. Onlara kimsenin müdahale etmeye hakkı yok.
Evet.
Allah'a şükürler olsun kimse cahil değil.
Şöyle
Herkes her şeyi biliyor artık.
sevgili izleyicilerimiz, şöyle yemeğimizi bir daha anlatalım güzelce. Şeker fasulyemizi böyle bir süzdük ve tenceremizin içine gördüğünüz gibi şöyle bir ilave ettik.
Oh!
Şöyle yavaş yavaş
Nasıl şeker gibi gözüküyor görüyor musunuz?
şöyle bir
Usta söyleyeyim ben sana, şu an var ya birçok insanın canı şu an şu fasulyeden çekti. Ve emin ol bugün olmasa bile yarın menüde eminim kuru fasulye yapacaklardır.
yapacaklar.
Evet.
Ondan sonra şöyle suyunu ayarlayabiliriz sevgili izleyicilerimiz. Güzelce ne yaptık? Soğanlarımızı kavurduk. Sarımsağımızı içine ilave yaptık. Ondan sonra salçamızı verdik. Domates sevgili izleyicilerimiz. Şimdi domates doğradık, biber doğradık ve biraz sonra domates biberimizi de içine ilave yapacağız. Beraber güzelce bir kavrulsun.
Evet şöyle ne yapalım, kapatalım kapağını da. Zaten haşlanmıştı biraz da tamam.
Evet, şöyle biberlerini de atalım güzelce içine sevgili izleyicilerimiz. Zaten tuzunu da ayarlamıştık, baharatını vermiştik. Ve yavaş yavaş şöyle güzelce bir...
Evet programımızın sonuna kadar pişebilir. Hiçbir sorunumuz yok, hiçbir acelemiz yok.
Evet, aynı sıkıntımız yok.
Güzel güzel pişsin. En sonunda ne yapar? Alır servis ederiz.
Evet. Şöyle
Hatta şuraya çekebilirim isterseniz. Şöyle köşede kendi kendine pişsin.
ama şöyle biraz da pastırmalarımızdan sevgili izleyicilerimiz şöyle alalım.
Evet. Şöyle çekelim. Orada pişsin.
Pastırmamızı da şöyle küçük küçük bir doğrayalım.
Evet.
Şöyle.
Kayseri'den mi geldi usta bu?
Evet, Kayseri'de. <laughs> Şöyle.
Pastırma deyince biliyorsunuz hemen aklımıza Kayseri geliyor.
Şöyle. Küçük küçük doğradı. Sevgili izleyiciler, tam piştikten sonra içine şimdi biraz sonra atacağız. Ondan sonra beraber güzelce bir pişsin diye şöyle bir aldık. Domateslerimizi sonradan ilave yapacağız. Pastırmamızı biraz sonra içine ilave edeceğiz. Şöyle güzel bir şeker fasulye bir gün size hazırladık sevgili izleyicilerimiz. Siz de inşallah şöyle yapar, afiyetle yersiniz. Şöyle bir toparlanalım. Evet, bir karıştıralım değil mi?
Hı hı. Evet şimdi ne yapalım?
Evet.
Şeker fasulye yaptık. Ustamız şöyle bir açalım kapağını. Bir kere daha anlatalım. Sonrasında inşallah ikinci yemeğimize geçeceğiz.
Tamam, bir daha anlatalım. Sevgili izleyicilerimiz, şöyle şeker fasulyemizi bir daha anlatalım size. Önce soğanlarımızı, sarımsaklarımızı bir güzel pembeleşinceye kadar kavurduk yağımızla beraber. Kavurduktan sonra içine salçamızı ilave yaptık. Salçamızı çok güzel bir şekilde kavurduk. Ve ondan sonra baharatlarımızı ve tuzumuzu içine ilave yaptık ve sıcak suyla güzelce bir açtık. Açtıktan sonra içine sevgili izleyicilerimiz Şeker fasulyemizi biz dünden zaten ıslanmıştık. Ondan sonra az bir şey kaynattık. Şeker fasulyemizi de süzdük ve içine ilave yaptık. Ondan sonra da biberimizi içine ilave yaptık. Ve şöyle pastırmalarımızı da içine ilave edelim. Güzelce bir beraber bir kaynasın. Domatesimizi en son içine ilave edeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi pastırmanızı da içine ilave ediyorsunuz ve beraber güzelce bir şekilde kaynamaya devam etsin. Şöyle kapağını da kapatalım. Şu anda hazır.
Evet, şeker fasulyemiz tenceremizde güzel bir şekilde pişmeye devam etsin. Harika. Şu an fasulyemiz ateşimizde. Şeker fasulye pişiyor.
Evet.
Biraz açalım usta altını.
Kaynasın yavaş açabilirsiniz.
Tamam. Ondan sonra pilavımızı koyduk. Robotumuzda güzel bir şekilde pişecek. Neyle yaptık? Havuçlu, sebzeli. Çok güzel bir pilav oldu. Ee, inşallah böyle biraz sonra tamamen suyunu çeksin, demlensin, alacağız. Kuru fasulyemiz şu an artık pişti pişti.
Pişti. Altını kapattık.
Çok güzel oldu.
Şöyle gen-, geniş bir tabağın içine alalım. Şöyle alalım. Üzerimize gelmesin.
Evet, pastırmalı şeker fasulyemiz şu an servise hazır.
Şöyle alalım. Evet. Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz, fasulyemizi hazırladık.
Arkadaşlarımız bol bol doya doya yesinler artık.
Gördüğünüz gibi harika bir şekilde hazırlandı. Evet, güzel bir günün sonuna geldik sevgili izleyicilerimiz. Yarın görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar. Allah-u Teala herkesin ibadetini, orucunu, namazını kabul etsin.
Amin, amin, amin.
Evet, hayırlı akşamlar.